Efendim e, soruyorlar bana. Ya biz anlattıklarının birçoğunu biliyoruz, öğrendik, anladık. Fakat bir türlü gereğini yaşayamıyoruz, hissedemiyoruz niçin diye. Bizim bütün yaşamımız melekeleşmiş bir şekilde otomatik devam ediyor. Düşünün sabah kalktığınızdan gece yatana kadar yaptığınız şeylerin büyük bir kısmı otomatik olarak yürüyor. Nerede nasıl davranacağınız, ne cevap vereceğiniz, ne düşündüğünüz falan hemen hemen hepsi belli. Kime ne reaksiyon vereceğiniz, nasıl vereceğiniz. Şimdi bunun için efendim amigdala'dan bahsetmiştim. Yaşamımızın bütün çıkışları toplamda ağırlıklı olarak amigdala'dan kaynaklanıyor. Amigdala neye göre bunları yaratıyor? önündeki aktif alan bilgisine göre beyinde bilgi iki türlü. Bir bütün bilgilerin var olduğu ana alan, pasif alan. Bir de sürekli yaptığımız çalışmalardan, davranışlardan, hareketlerden kaynaklanan aktif alan bilgisi. Amigdala daima bir şey yapacağı zaman aktif alan bilgisinden hareketle oradaki bilgiden gerekeni yaratarak oluşturuyor. Dolayısıyla biz ancak bir hareket yapmayıp durup bir şeyler düşünmeye başladığımız zaman PFC devreye girip bütün ana verileri tarıyor, orada görüyor. Ama yaşama gelince yaşamda amigdala aktif alandaki bilgiye göre o da sizin günlük davranış alışkanlıklarınıza davranış kabullerinize dayalı bir biçimde devam ediyor. İşte bu sebepten dolayıdır ki biz birçok bildiğimizi hakkıyla yaşayamıyoruz. Ta ki aktif alan bilgisini yenilemediğimiz sürece